Depremin ardından yıkımın en büyük olduğu noktalardan biri kuşkusuz Hatay, Antakya'ydı. Neredeyse Antakya'da yıkılan binaları değil, ayakta kalan binaları saymak kolaydı. Öyle bir manzara vardı. Şimdi yirmi sekiz ailenin yaşadığı bir apartmanı getireceğiz ekranlarınıza. Üç tarafındaki binalar üzerine devrilmiş bu binanın, fakat bina ayakta.
elli yıllık emeğimle yaptığım apartmanım sağdan, soldan ve arkadan darbe yedi. Üç tane apartman üzerine yıkıldı.
Ard arda üzerine devrildiler ancak o dimdik ayakta kaldı. Kahramanmaraş depremlerinde Hatay'ın Antakya ilçesinde yirmi sekiz ailenin yaşadığı sekiz katlı apartman çevresindeki binalar yıkılmasına karşın ayakta kalmayı başardı. Sağ, sol ve arka kısmında yer alan üç bina üzerine devrilmesine karşın yıkılmayan Selahattin Öztürk apartmanında yirmi sekiz aile afeti can kaybı yaşamadan atlattı.
Şu bina iki yıllık bir bina. Öteki bina da iki yıllık bir bina. Benim binam da iki yıllık bir bina. Yani on beş saniyede yıkıldı bu bina.
Apartmanın sahibi Ali Öztürk binayı kurallara uygun şekilde inşa ettiklerini söyledi.
Bir kişi ölseydi bütün ve benim hayatıma bedeldi. Yani çok şükür kimse ölmedi benim apartmanımda.